Gençler selamlar, merhabalar. Sayısalcının Dramı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere 2023 tayfaya TYT AYT Geometri Soru Bankası önerisiyle geldim. Arkadaşlar sizlere kolaydan zora şekilde sıfırdan 10 üzerinde değerlendirdiğimiz zaman temelden üst seviyeye çıkabileceğiniz kaynak önerisi yapacağım. Kaynakları detaylı yorumlamaya çalışacağım sizlere. Sizlere fayda sağlayacak bir video ile karşınıza geldim inşallah. Sizler de umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarımız abone olur, like atarsınız diye umuyorum. Arkadaşlar sizlere kolaydan zora ilerleyebileceğiniz ilk soru bankasıyla başlayacağım. Sıfır seviyesinde olanlar kesinlikle çözmesini tavsiye ettim. Geometri yapamıyorum, zorlanıyorum diyenlerin ilk tercihi bence Aktif Öğrenme Yayınları'nın Aktif Matematik Geometri Soru Bankası olmalı. Arkadaşlar sıfırdan başlayanlar için temel bir soru bankası, uygulayabileceğiniz formülleri olsun, özellikleri olsun uygulayabileceğiniz bir kaynak. Sizleri sıfırdan böyle 1-2 basamak ilerletebilecek bir kaynak olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. İkinci kaynak olarak da arkadaşlarım şeyi öneriyorum sizlere. ENS Yayınları'nın Geometri Soru Bankası'nı. ENS Yayınları arkadaşlar kolay orta diyebileceğimiz, ikinci basamakla çözebileceğiniz güzel bir kaynak. O yüzden sizlere fayda sağlayacaktır. Aynı zamanda ENS ile birlikte veya ENS'den sonra da Acil Matematik İlaç serisi Geometri Soru Bankası'nı kullanabilirsiniz. O da sizlere özellikleri kullanmanızı sağlayabilecek, temel soru tiplerinizi karşınıza getirebilecek güzel bir soru bankası. Ara sıra böyle yeni nesile geçiş soruları var arkadaşlar. ENS'de de öyle, Acil Matematik İlacı'nda da öyle soru bankasında, Geometri Soru Bankası'nda. Hem arkadaşlarım özellikleri uygulayabileceğiniz hem de bu şekilde yavaştan yeni nesile geçebileceğiniz bir soru bankası bunlar. Daha sonra baktığımız zaman yine böyle 10 üzerinden değerlendirirsek eğer 3 ile 6 arasında önerebileceğim sizlere Full Matematik Geometri Soru Bankası var. TYT Matematik kaynak önerisi yaparken Full Matematik size şunu söylemiştim altını çizerek. Arkadaşlar şöyle iki sayfa düşünün. Bir sayfada temel soru tiplerinin olduğu, kazanımlara göre hazırlanmış, özellikleri uygulayabileceğimiz böyle klasik soru tarzları var. Diğer yan sayfasında arkadaşlar o soruların yeni nesile uyarlanmış bir soruları var arkadaşlar. Yani bir sayfada, iki sayfada arkadaşlar hem temel soru tarzını hem de yeni nesil soru tarzını görebileceksiniz. Bu yönden de sizi geliştirebilecek güzel bir soru bankası. Kesinlikle de çözerken Full Matematik Geometri kaynağını kaynak listenize yazabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir önerebileceğimiz kaynaklar arasında Hız ve Renk Yayınları'nın Geometri Soru Bankası var. Hız ve Renk Yayınları arkadaşlar bana göre zor bir kaynak. Nasıl zor bir kaynak? 3 renk var arkadaşlar zaten. Kolay, orta, zor şeklinde gidiyor. Ama yeni nesil sorular arkadaşlar bana göre zorlayıcı bir kaynak arkadaşlar. Kolay orta kısmı çözebilirsiniz ama diğer bir kısmında zorlanırsınız. Onu söylüyorum sizlere. Sonrasında arkadaşlarım Armada Yayınları'nın Geometri Soru Bankası var. Ben çok beğendim. Kendisi aynı zamanda benim Çorum'dan geometri hocam arkadaşlar. Oğuzhan hocamızın yazmış olduğu bir kitap. Ben gerçekten kalitesini çok beğendim. Her böyle sayfasında nasıl söyleyeyim formülleri falan var. Özellikleri vermişler yine aynı zamanda. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Böyle orta zor şeklinde kaynak çözmek isteyen arkadaşlarımız için altını çiziyorum. Böyle yeni nesil tarzında güzel hazırlanmış, bayağı soru tipi olan, kazanımlara göre hazırlanmış bir soru bankası. Sizler arkadaşlar kesinlikle incelemenize fayda var. Diğer bir önerimizde de YZ Yayınları'nın geometrisi var arkadaşlarım. O da öğreniyorum, başarıyorum, geliştiriyorum, sınava hazırlanıyorum şeklinde bölümleri var Geometri Soru Bankası'nda. Gerçekten o da sağlam bir kitap olmuş. Onu ben de beğendim. Onu da size öneriyorum arkadaşlar. Diğer soru bankasına baktığımız zaman orijinal yayınlarının Geometri Soru Bankası, çözmeden sınava girme diyorum arkadaşlar. Direkt ben dediğim şey bu. Çözmeden sınava girme. Orijinal yayınlarının TYT'si, AYT'si, geometrisi, matematik ve geometri alanında başarılı bir soru bankaları var arkadaşlarım. Çözmeden sınava girmeyin diyorum. Geometri Soru Bankası'nda arkadaşlarım her ünite öncesinde konuyla ilgili özetler, pratik bilgiler mevcut. Sonrasında seviye seviye ilerliyor. Sarı, mavi, kırmızı şeklinde. Sarı kısmı biraz kolay, formülleri, özellikleri uygulamanızı, temel atmanızı sağlayacak bir kısım. Daha sonra böyle yavaşça ilerledikçe böyle seviyenizi artırıp zorlaştıracak bir soru bankası. Onu da arkadaşlarım bence bana göre tavsiyem, niyetim. Sınava girmeden önce son kaynağınız bence orijinal yayınlarının geometri soru bankası olsun. Çünkü çözmeden girme diyoruz ve size çok katkı sağlayacak bir soru bankası olduğunu söylüyorum. Netliğinizi net katacak bir soru bankası arkadaşlar. Kırmızı pembe kısımda yani zorlanabilirsiniz tabii. Onu ben de zorlandım. O yüzden söylüyorum sizlere. Daha sonra arkadaşlar yine zorlanmak istiyorum derseniz Apotemi Yayınları'nın Maestro Soru Bankası da orta zor şeklinde bir kaynak. Güzel bir kaynak arkadaşlar. Acil Yayınları'nın matematik, Acil Yayınları'nın Geometri Soru Bankası, o da zorlanabileceğiniz bir kaynaklar arasında zor bir kaynak. Bunu da yine tercih edebilirsiniz. Daha sonra Yayın Denizi'nin Pro serisinin Geometri Soru Bankası var. O da orta zor şeklinde diyebileceğimiz genellikle orta bir kaynak arkadaşlar. Ama güzel de bir kaynak. Size yine fayda sağlayabilecek kaynak. Kazanımlara göre hazırlanmış bir seri konu demeyelim de seri kitap arkadaşlarım. Daha sonra şöyle bir düşünüyorum. Şey var arkadaşlar. Çap Yayınları'nın Soru Bankası var. Çap Yayınları'nın Soru Bankası'ndan ziyade Çap Yayınları'nın fasiküllerini çözerseniz eğer geometri alanında hem uygulamada hem çıkmış sorularda sizlere daha çok fayda sağlayacak. Çap Yayınları arkadaşlar bu sayede sizlere geometri mesela temel olmayan arkadaşlarımız bile Çap Yayınları'nın fasiküllerini kullanabilirler. Kesinlikle sizleri alt seviyeden alıp üst seviyeye çıkaracak bir fasiküller ve soru bankalarına sahiptir arkadaşlarım.
Arkadaşlar ortalama 5 ila 15 arasında soru bankası önerisi yaptım sizlere. Umarım faydalı olmuştur. Bazı yerlere dilim sürçmüş olabilir. Bu yönden de kusura bakmayın. Biraz video çekerken heyecanlanıyorum yani kamera karşısındayım. Sizlere güzel şeyler aktarmaya çalışıyorum. Ama yine de arkadaşlarım ben sizlere 4-5 senaryo çekeceğim yakın zamanda. Temelden başlıyorum. Hangi 4 kaynak çözeyim? Veya temelim var, hangi 4 kaynak çözeyim? Orta seviyedeyim, hangi 4 kaynak çözeyim şeklinde. Size senaryo şeklinde kaynak önerileri de yapacağım. Umarım sizler için arkadaşlar faydalı olacak bir seridir. Umarım hoşunuza gidiyordur. Bu yüzden arkadaşlar siz de benim emeklerime karşı kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize sınav senenize başarılar diyorum. İyi çalışmalar diyorum. Görüşmek üzere.